Olay Samsun Atakum ilçesi Balaç Mahallesi'ndeki 17 katlı sitenin 13. katında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre F.Y. eşinden haber alamayınca evine gitti ve komşusunun da yardımı ile tornavida ile yangın merdiveninin kapısını açıp eve girdiler. F.Y. iki çocuk annesi eşi Kader Y'yi boğazı kesilmiş halde hareketsiz olarak buldu. Olay 112 acil çağrı merkezine haber verildi. Eve giden polis ve sağlık ekipleri Kader Y'nin hayatını kaybettiğini tespit etti. Yıldırım eşinin kolundaki altın bileziklerin çalınmış olduğunu söyledi. Polis olayla ilgili yaptığı araştırma sonucu cinayet olayını gerçekleştiren şahsın aynı binanın 3. katında oturan F.Y.'nin halasının oğlu M.I. olduğunu tespit etti. Yakalanarak gözaltına alınan M.I.'nın 300.000 TL borcu olduğunu, kadının bileziklerini almak için cinayeti gerçekleştirdiğini itiraf etti. Polis, M.I.'nın cinayet sonrası kadının kolundan aldığı 3 adet altın bileziği ele geçirdi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.